Herkese merhabalar, Türkiye geyming yeni bir Minecraft videosu hoş geldiniz. Ben Ekin.
Ben Onat. Bugün Valesat Üniversite map'indeyiz.
Ulan Ulan az önce bir hack gördük var ya. Adam ağzımıza ağzımıza sıçtı. Yani artık <laughs> ona da sorun, sinirden ağlayacaktım neredeyse.
Oğlum yürü yürü.
Ben sana boost atayım. Uç bebeğim.
Of oğlum yaprağa takıldım.
Bebeğim. Allah kahretsin. <laughs> Fall damage yedim lan bir de. Uç uç.
Tam tahta balta, ben ta- tepedeki double tier ikiyi alacağım.
Ha tamam. Abi benim kılıç bulmam lazım ya. Setim çok güzel ama.
Tahta balta var. Tahta baltayı vereyim mi?
Boşver.
Şuradaki tier one'ı açsan.
Aynen, kesin kılıç çıkacak. Woohoo! Taş kılıç.
Güzel. Sen o zaman beni koru bence. Tahta baltayla ben çok pek bir şey yapamam.
Abi ben öbürkü tier two'ları almayayım mı? Hadi hadi geleyim ya, boşver.
Ya da al lan al. Al oğlum al, kimse gelmez zaten buraya.
Hayır be, boşver.
İyi sen bilirsin.
<laughs> Ee, aslında sen durabilirsin gibi ya.
Ya işte aynen, ben sen git ya boş ver. Ben aldım bile zaten.
Aşağıda bekleyeyim mi seni? İki dakika zaten şey yaparız.
Yok. Oğlum. Ya bu arada iki tane gapple falan çıktı aynı chest'ten.
Güzel. Abi yemek falan yok bende yalnız. Bir tane kılıç var adam gibi. Bir de şey, crafting'lik eşyalar falan var.
Tamam, ben de taş kılıç falan müthişim ben, tamam. Bir tane demirin var mı?
Var.
Tamam güzel.
Yola attım.
Şimdi bekle lan, ne yolu? Ben aşağı iniyorum da.
Biliyorum, görüyorum senin ismini.
Sana bir şeyler yapacağım. Sen neredesin?
Abi ben nerede olabilirim sence?
Bak şimdi şunları abi sen şunu al ya. Şunu da al.
Oh yeah.
Bana bir şey.
Yok. <laughs> Hadi gel.
Al bari şunu, al bari şunu. Al şu Dopple'yi.
Oh yeah. Hi mate.
Süperiz abi.
Tamam.
Hadi yürü.
Hadi gel devam.
Tahta baltayla rekt.
<laughs> Rekt item'ı.
Aynen rekt item. Benim rekt item'ım tahta balta arkadaşlar.
<laughs>
Deli gibi rekt.
Bu arada arkadaşlar, e, M C S G serverında Akuyama diye birisini görürseniz, hatta şöyle yazayım. Akuyama. Bu yani tam bir şerefsizdir. E, görürseniz kesinlikle banlayın. Yani adamda speed var, fly var, ne ararsanız var. Ulan onun yüzünden az daha alıyordum var ya.
Oğlum ben şuradaki tier ikiyi açtım ve rekt item çıktı.
<laughs> Dur, senin kılıcın ne?
Taş.
Tamam güzel. Ee, setim.
Ben süperim, süperim.
Dur sana demir chestplate vereceğim.
E, oo tamam full setim.
Dur kendiminkini veriyordum az daha. Ee, o tamam, şunları atayım o zaman ya. Diyecektim. Şu kafalı alayım. Tamam.
Tamam abi yürü. Yürü yürü. Crafting'e. Hani sulu orada iki tane tier iki olan.
Ha tamam. Yalnız dur, Allah. <laughs>
<laughs> Şu boost, şu boost çok ibnece bir şey. Hele bir anda beklemedim, bir anda yapılınca. Oha.
Aa dur dur, adam mı var?
Ay adam ismi şuradan gel.
Dur yemek yiyeyim lan.
Adam bizim arkamızdan gelmiş it.
Yok burada değil, burada değil.
Dur lan, şurada mıydı? Aynen değilmiş. Hadi gel ya gidelim şeye. Bizim crafting'e.
Aynen. İstersen bir de demir pantolonu da alabiliriz sana.
Ya boş ver ya. <clears throat>
Sen bilirsin.
Şöyle bir F üç hala adama bakayım. Hiç yakınlarda adam yok. Vurma lan. <laughs> Allah'ım ya.
Oğlum boost lan.
Abi çok güzel boost diyorsun var ya. Burada adam var sanırsam.
Bak aşağıdakilerden bir tanesini ben alayım. Aşağıda adam mı var?
Yokmuş.
Bir tanesini ben alayım, bir tanesini sen.
Bir de ha tamam.
Soldakini ben alayım.
Çıksaydı var ya çok feci fail olurmuş.
Tamam. Şey taş kılıç falan var burada. Güzel abi. Tamam şurada şeyi alayım. Üç, iki tane gapple'ım oldu. Sonra bir tane.
Aa ben Gapple almamış mıyım orada? Ha, yok lan Gapple yoktu herhalde hatırladığım kadarıyla.
Aynen ben sağ tarafı açtım çünkü.
Ha.
Şimdi hemen, hemen şuradan yapayım da iron kılıncımı. Senin iki tane iron'ın var mı?
Ee, bir tane var.
Yok. Çünkü ezik. Pişir istersen.
<laughs>
Ee, şey var mı? Olta bana.
Yok. Kendime bile yok.
Tamam yürü.
Şu tier one'ları açalım da ben... Abi beş kişi beş kişi lan şaka maka.
Oğlum inşallah kazanırız ya.
Aa iki tane demirim var.
İlk deneyişimiz, pardon, ikinci, üç, ikinci deneyişimizde inşallah kazanırız.
Dur lan. Dur dur.
İki tane iron'ım mı var?
Ha. Ben bir demir kılıç yapıyorum.
Ben şu te-, tamam, ben şu tepedeki tier iki ile tier biri alayım.
İnşallah gider ayak ölmem. Senin at-, attığın çöpleri aldım var ya. Çok acı verici.
Almışlar bu arada bizim tier iki ile tier biri. Allah bismillah.
Aa, bu arada şey yapalım.
İmana gel.
Ekipman videosu çekelim.
O ne?
Yani mesela senin klavyen falan markası.
Ama benim klavyem yok ki. Ben P C kullanıyorum ya.
Ay doğru be.
Ama sen yapabilirsin.
Gene de P C markasını falan söylersin yani.
Aa Eki sen full set misin?
Ay be. Bir tek pantolonum eksik.
Full aynen tamam.
Ay şu sensin aynen.
Kıskanacaktım şimdi.
<clears throat>
Olta. Hadi be.
Ay bu arada arkaya müzik koyacağım. <laughs> Müzik koymayı unuttum.
Koy. Tamam koyarsın.
Camtasia. Lan vurma.
Özür dilerim abi gel. Aa dur. Burada da aa taş kılıç falan.
Normalde onu aldırmayacaktım sana ama. Hadi al dedim.
Ya bir şey diyeceğim. Olta çıkmadı zaten. Ee,
Aa burada bir şey var. Gel gel.
nerede?
Şu ileride bir şey var.
Oğlum sana demir pantolonu alalım bence ya.
Daha sonra uğraşırız be.
Hadi şimdi ya. Boş ver.
Abi dur dur. Ben bir şey keşfettim.
Ne ya?
Ulan tuzak falansa yani ağlarım.
Oğlum bir kişi bak bir kişi. Hayır gitme o zaman.
Tuzaksa ağlarım.
Ben gireyim. Tuzak.
<laughs>
Tuzak tuzak tuzak.
Emin misin?
Hiç çok eminim. Hiç riske atma. Hemen sana gidip demir pantolon alalım. Zaten bir kişi sonra deathmatch.
Vurma.
İnşallah team yoktur şu an.
Sen boost mu attın bana? Boost mu attı, atmaya çalıştın?
Aynen. Hadi abi inşallah team yoktur diyerek gidelim bence. Seni şey yapmaya.
Ulan bak. Artık burada da Akuyama çıkarsa var ya. Ha, tamam süper. <laughs>
Ne oldu?
Ulan gene o herif gelirse var ya ağlardım artık ya.
Oğlum o az önceki elde oynuyor ha şu an.
İnşallah.
Bize çatma, çatması çok zor yani.
Abi ya. Psikolojim bozuldu var ya. Adamın böyle yaptıklarını sadece izliyordum.
Şu an ben
Yani vuramadım bile.
<laughs>
Abi keşke var ya videoyu durdurmasaydım.
aynen işte ben de onu diyorum. Atardım.
Onun için çok üzülüyorum var. Ya vurma, mal mısın ya?
Oo, good boost. Hayır onu yapma. Aman. Abi demir pantolona gidelim diyorum ya.
<laughs> Dur biraz F P S düştü.
Hadi gidelim.
F üç. Tamam devam. Şaka maka ulan beş dakika önce şeydi. Ne beş dakikası? iki dakika önce dört kişi kalmıştı. Hala dört kişi, dört kişi lan.
İşte inşallah takım yoktur.
yedinci dakikada oldu, bence takım var. Şaka maka takım var. Aa chest. Allah be. <laughs> Ulan tüy de aldı adam.
<laughs>
<laughs> Abi sen, sen zevk mi yaşıyorsun şu an?
Gülme lan. <laughs>
<laughs> Allah'ım ya.
Evet.
Adamın tek amacı bana yani boost atmak.
<laughs> Gapple'la vuruyorum oğlum.
Hadi atabilse daha güzel olacak ama.
Havan olsun diye Gapple'la vuruyorum.
Bir de knockback yemiyorum yani. <laughs>
İşte no knockback arkadaşlar. Hack.
Beni banlayın falan. <laughs>
G G hack.
Bu arada banlamayın arkadaşlar <laughs> yani. Şakasını. O benim olacak.
Bana gelecek o.
Aman sana gelsin.
Ah bana attı. Hadi be sana geldi. Al. Al.
Yok be, bana gelmedi geri.
Ha, bana da gelmedi. Oğlum arada kaynadı galiba.
Aman boşver be. <laughs> Bak.
Heh.
Kapatırsan ağzına sıçarım.
Neyi kapatırsam.
Şu şalterleri. Kapama lan. Demir pantolon almadın.
Neden? E ben attım oğlum sana.
Ha tamam eyvallah canım. Bir tanem benim.
Hadi inelim. Oğlum bence teamle kaldık.
Günaydın.
Ama olsun bizim blokitimiz var. Onlar bir sekiz zam.
Abi adamın teki de mal mal bekliyor ya. It's, it's Illuminati.
Nerede?
Illuminati. Adam yanlış yazmış galiba. Illuminati böyle mi yazılıyordu? Illumin, Illuminati. Yok. Evet sanırsam böyle yazılıyordu. <laughs>
Hani nerede adam mal mal bekliyor?
Spectator diyorum.
Nerede, nasıl gördün?
Ma Abi şöyle yapacaksın. Slash L. Lüleburgaz var ya, onun L'si.
He. O ya abi blokit yaparak yemek yemek çok eğlenceli lan.
Doğru, sen de bir yedi dedin.
On.
Abi adam da bulamıyoruz ki. Bak yeter lan.
<laughs> Kılıçla vurdu ibne.
Kılıç. Bu kılıç mı?
<laughs> Evet.
Arkadaşlar tamam. Onat'ı öldüreceğim ben.
<laughs> Arkadaşlar tamam.
Abi Abi Onat Minecraft'ı bilmiyor.
<laughs>
Ulan Golden Apple'a kılıç dedin lan.
Hayır, sen Golden Apple'la mı vurdun?
Günaydın. Aa olta.
Ben oğlum son... Aa vallahi üzüldüm.
Olta bebeğim, evet evet. Aa şu tier two'ydu sanırsam. Hayır. <laughs>
Olta var mı?
Sana yok.
Ah. O az daha sana vuruyordum biliyor musun blokikle?
Aa. <laughs> Aa diye bir ses çıktı yalnız.
<laughs>
<laughs>
Aa.
Aa.
Aa, o da.
Allah. Sen mi attın lan oku?
Ne oldu? Ben attım ben. <laughs> Oğlum o ok sesi kadar ürkütücü bir şey yok lan.
Allah'ım ya.
Korku filmlerinden daha kötü.
Ulan ödüm bokuma karıştı.
Şuradaki chest'i açalım daha iyi. Aa olta.
Ee, adam adam bakayım da adam. Aa dur adam adam.
Aa. Ha, sen misin lan? Aa arkamdan.
Aa tabi tabi.
Oğlum fall damage yedim de korktum.
Abi adamlar nerede?
Ben bence on yedinci dakikaya beklerim abi yani.
Abi adamlar nerelerde acaba?
Bulamazsak videoyu durdurur, deathmatch'ten devam ettirir.
Adam adamcağızlar o değil de. Lan aa gördüm, deri set.
Hani?
Sanırsam deri set. Böyle gün ışığından falan gölgeli görünüyordu biraz.
Ben daha bugüne kadar hiç ortadan chest toplamadım biliyor musun şeyde? on yedinci dakikada.
Allah'ım ya. Ciddi olamazsın.
Ne biçim?
Aa, aa adam yukarı çıkıyor, deri set.
Nerede adam?
Evet bebeğim. Hi May. How are you? Falan. Za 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 za.
Sen neredesin? Öldürdün mü?
<laughs> Abi adam böyle çifte basmış beni şey. Bizim gelmemizi bekliyordu. Ben arkasından bir dolandım.
Oğlum yukarı, yukarı çıkmış dedin.
G G. Hayır yukarı çıkıyordu, ondan sonra bizi gördü aşağı indi. Bak gel bak.
Ha.
Bak şöyle şuraya shift'e basıyormuş. Ondan sonra ben böyle arkasından bir geldim.
Yemek.
Aa senin, senin oltan yok.
Çakmak. Aynen atsana.
Al.
Aa demir balta var lan.
Adam şey almış.
Adam demek ki buradaki aynen. Ama biz aldık lan onu.
Hakikaten lan. <laughs> Fatal error.
Ha, demek ki demir balta bana gelmiş tamam.
Z. Ee, abi adam boklarla doluymuş yalnız.
Aynen ben de fark ettim. Oh, az,
<laughs> Ve bütün bokları aldı.
az daha, az daha alıyordum derken aldım.
<laughs> Abi biraz direkt üstüne atladım lan bokların.
<laughs> İşte ben de ona
Aa adam full set ortada. Kaç gaple'ın var?
iki.
Tamam güzel. La ne full setiymiş lan bu?
Aynen oğlum.
Senin götün. <laughs> Abi abi giyeyim de gene de birisi kıskanmasın.
Senin götün. Arkadaşlar video çıktı G G S.
Umarım ki. Abi ben bunu Katniss atabilir miyim bir? La abi ya. Sen çok güzel önüme geçiyorsun. Bak hala önüme geçiyorsun.
<laughs> Hayır.
Abi adamın kılıcı mı yok lan?
Yani no Sword Challenge.
<laughs>
Ah!
Oh mate.
İkimizi de yaktım.
O değil, herifi uçurdum. Dur lan. Mal olduk lan. Aa vuruyordum.
Oğlum adam bizi keserse var ya ağlarım. Sen kimsin?
Kesemez. Ben kestirme, kesmeye izin veremem.
Oğlum bir şey Spectator önüme geçti benim.
Spectator.
<laughs> Aa, o ağzına sıçtım adamın.
<laughs> Spectator. Öldü öldü, G G. Oh yeah.
Aa dur. Uf. Çok fena oldu var ya, oyun bildiğin gitti.
Abi çok lag. Oh it oh it. Hadi öldür bakalım. Yazık, öldür.
<laughs> Tamam lan şey e, P, hmm, V C atak.
Allah'ım ya. Geri zekalı.
<laughs> Senin diamond kılıcın var ama.
Babayı. Ulan nereme diamond kılıç var lan?
Oğlum ben diamond gördüm. Pardon abi, özür dilerim abi.
Çok zekisin.
Hadi başlayalım.
üç, iki, bir. Neredesin lan? Ha gördüm. Bebeğim. Abi çok kötü F P S düştü. otuz F P S. O babayı ye.
Oğlum ben o bir dakika dur. Dur dur dur. Of bir dakika F üç S yaptım dur. Allah belanı versin.
Ya abi.
Tamam devam. Oo.
Rekt. O.
Bok rekt.
Oo.
Hadi.
Öldürdün öldürdün.
Hayır.
Aa!
Aa! Aa, kaç kaç. Kaç kalp.
Aa, bir buçuk lan.
Kaç kalp. He?
Bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk.
Aa. Güzel güzel kapıştık.
Dur. F N'e spam yapayım.
Neyse arkadaşlar, güzel videonun daha sonuna geldik.
<laughs>
Çok güzel, çok hoşuma gitti.
Aynen. O direkt çok...
Hiç beklemiyordum bu haritada kazanacağımızı.
Ben bekliyordum aslında biraz. <laughs> İçime doğmuştu yani, böyle hack yani. Çıkmasa zaten güzel olur.
Güzeldi baya.
<laughs>
Hadi. Aha tamam.
Ben biraz şekil şukul yapayım.
İstersen bir aynı lobiye gelip birlikte bitiriş yapalım.
bin beş yüz seksen iki.
Kaç?
bin beş yüz seksen iki. <laughs>
Ben zaten o lobideymiş. Gel şu ortaya. Aşağı mı indin sen?
Abi dur, videodan S A diye yazayım mı acaba? <laughs> Hadi yazayım.
Ya. Aşağı mı indin sen?
Yok ben daha inmedim. İneceğim şimdi.
Tamam gel. Ben ortadayım. Bekliyorum. Aa bir dakika benim.
Abi sen burada başka bir kız var. O kızım.
Allah! O öldüm. <laughs> Öldüm lan.
Abi Bakery Girl diye birisi var.
Ha.
Hi mate.
Neyse dur hemen geliyorum.
Abi çabuk gel lan. <laughs>
Tamam aşağı aşağı iniyorduk değil mi?
He.
İniyorum şimdi, hemen göreceğim seni. Allah.
Ben seni görüyorum sanırsam. Abi ya çabuk gel şuraya ya.
İndim. Allah. Heh indim.
İnemedim. Sen yoksun.
Gel. Nasıl?
Yoksun.
Sen bitir o zaman.
<laughs> Her neyse arkadaşlar çok... Aa, gördüm seni.
No.
Gördüm gördüm, arkandayım.
Ah tamam gel gel gel.
Benim baktığım yere bak. Evet arkadaşlar çok güzel bir video oldu. Ee, devamlı gelmesini istiyorsanız like like atmayı unutmayın ve yorum atmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın. Onat.
Kız geçti önümüze. Lanet olsun. Görüşürüz.
Ah yeah. <laughs>
<laughs>